Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle West'te Jungle'da Trundle oynuyoruz efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz umarım dedikten sonra West'te Elmasa. Yeni serimiz Çıtır. Plata çıktık, artık Elmasa diye bir seri başlatıyorum. Çok seri like geldi. Siz bu videoyu izlerken bir anda yayın başladı. Canlı yayına da gelin, orada da kasma işlemlerimiz devam edecek. Jungle'ın kaybetmeyen çarını oynuyorum ya size. Trundle. Ya şimdi bazıları diyecek ki ya aynı hero'ları döndürüp durma kapitan. Farklı oyna el kapitan. Farklı da oynayacağım ama ve lakin bu e, hesapta oynadığımda garanti pickler almak zorundayım. West'teki adamlar paket değil. Fena oynamıyorlar. Daha platlı olmamıza rağmen o kadar kolay değil yani, T R'deki Platelo gibi değil en azından. O yüzden e, biraz daha iyi olduğumuz şampiyonlara yönelerek bu işi tıkırında ilerleteceğiz. Yoksa herifler şimdi alıyor anasını satayım bütün meta şampiyonlarını. Bak Lee Sin almış. Ya kafasını ısıracağım ben onun birazdan. O, onun farkında değil mesela. Öleceğim mi? Canım sıkma benim. Öyle öyle. Gergin bir adamız oğlum. Öyle gelemem ben öyle şeylere. Vuru vuru veren. Şimdi bot lane'imizde Twitch Kog'Maw varmış. O bok gibi bir bot lane olmuş. Kog'Maw'ın yanına koruyan bir support lazım iken korumayan bir support bizi bayağı bir üzer. Xayah Adıç. Hmm, Anivia mıydı? Anivia bayağı dürtüyor gibi Rıza komutanı. Bu Rıza da yemin olsun şey gibi ya. Torpilli devlet çalışanı gibi. Sürekli buff'lı anasını satayım. Sürekli güçlü. Sürekli ben Rıza'yı görüyorum bu mid lane'lerde ya. Kayle desen ayrı bir dert. Kayle, en azından Kayle'ın hani bir ceremesi var, anladın mı? Early'de çekiyorsun on bir level on altı levele kadar bilmem ne. Ondan sonra çar patara kütere vurmaya başlıyor ama durdurulmaz değil en azından. Ryze öyle mi? Ryze hadi ver bakalım killleri. Ağzına yüzüne sıçsın oyunu. Kim ulan bu jungle? Şunun ben shield'ını alayım da çarpı bekleteyim ya. Hemen şuradan bir zıntırık diye alalım şunu. Allah Allah, Lee Sin. Ha ben de onu almadı mı diyecektim ya. Ne oluyor lan orada? Kulede eyvallah be. Geçerken bir tane uğradım bize de. Ne oluyor oğlum? Bütün hasarı bana köstürdüler.
Bana da Q atarsa ara yerde. Oğlum burası ne curcuna oldu be. Abi Kog'Maw birazcık geç geldin kınkım ya. Büyük curcuna patladı burada. Çok C C yedim ben ya. Orada kıpırdama şansım yoktu. Ben çıktığıma şükrediyorum da çok kötü kill verdik ya. İki tane kill verdik, hiçbir karımız yok. Bomboş bir fight. Orada Rıza'yı kapatabilsek ya, Leona'nın farkı işte burada meydana koyuyor. Ben gideyim de şu pırıltıyı çekip geleyim bir koşu ya. Burada ward var, şu var. Benim base atmam en mantıklısı. Base atıp şu pırıltıyı alalım. Bir tane ward alalım. Koş. Kötü bir start yaptık. Hmm, iki tane kill Lee Sin'de. Ne yapacaktık ki acaba? Neyse, mavi çarpı almış Lee Sin. O iyi haber. Ee, zor maç ya. Ryze oradan iki ekmek yemiş. Oo. Geliyorum. Oğlum oraya kaçarsam ben gelsem de bir bok yapamam sana yani. Şimdi yaparım ama işte. Böyle adamın kafasının kokuna kadar ısırırım vallahi. Gel kanka, puşla puşla. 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 Kuşla. Anladın mı espriyi? Yaklaş da bir canını çıkaraverelim ha. Şuradan bir kule parası daha yeriz ya. Güzel start. Abi gelsen olacak. Leona tek başına bir bok yiyemez herhalde. T P geldi de. Onun üstüne oynamak isteyecek derken oynadı bile zaten. Neyse. Asistimizi çektik free. Şunu ben bir sep seriye alabilir miyim ya?
Seri.
Hıp hızlı. Oo, bu bayağı bir kötü oldu bu arada. Oğlum sen beni bir bırakacak mısın bugün? Kaç. Sıkıntılı yerler. <clears throat> O çocuk nerede? Oha, dive at. Ya support Twitch. Soru işareti mi? What?
Keşke biraz maçı takip etse çocuk. Allah! Kog'Maw A D C var. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı diyelim yeğenim. Ben oraya giderim de. Aldılar ya. Ona yapacağım hiçbir şey yok.
Renekton elek ediyor ya.
Allah Allah. Aferin tisma adam. Oha bu kostüm ne lan? Bu ne be?
Neymiş o taba bas.
Güzelmiş.
Neymiş?
Project. Güzel kostümmüş ha. Ben bir gideyim bez atayım ya. Param var harcayayım. Şimdi base'i atalım. İtemimizi alalım. Bize Merkür lazım bu arada. Çıkıcıl. Şundan da bir tane daha alalım. Şu benim sipariş ettiğim Nixe nerede ya? Dakika on buçuk. Nix'i aldık. Gelmiyor ya. Instagram'dan aldım. Herhalde ondan geç geliyor. Bakalım inşallah.
Şeffaf Scarlet.
İnşallah ayakkabı gelir ya. Hadi bakalım. Lee Sin dört level gözüküyor. En son öyle gözükmüş. üç kili var herifin. Rıza komutan. Yetişmeye çalışıyorum kaka.
Aa Renekton. Koş Renekton'a koş. Koş. Ah.
Neyse sana dönelim. Ağzına sıçtım.
Canlara bak ya.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Yasak demedik mi lan?
Hadi adam hala beş level.
Get la. Ben bunu darlıyor.
Ryze gelebilir ama sana dikkat et.
Evet. Rice sürprizi gelebilir bir tane.
Tek kilo ama. Aha.
Gelmiş.
Kesin. Kesin.
Ya bu olacak iş belliydi ya. Çok belliydi. Ya ama işte Lee Sin beş diye biraz güvendim ama çok boş yaptım ya. Üf, çok boş öldüm orada.
N P, N P.
Bot patlak.
Boş ver, botu boş ver. Solo, mid, sen bu oyunu taşıyacaksınız.
Evet, bir tane daha. Bir tane daha.
Bence sen Renekton'u kastır.
Ya Renekton'u kastıracak bir durum yok. O sürekli pushluyor zaten.
Pushing. Mid'i kastır.
Yani Kog'Maw'ın yanına Twitch support gelirse yani çok da çok şaşırılacak şeyler değil bunlar.
Zaten ne zaman Twitch support gelse zaten
Ya Char güçsüz değil de yani Kog'Maw'ın yanına alınacak pick değil o.
support hero'su değil bence zaten. Support oynayacak bir adam.
Ya hasar atıyor diye alıyorlar anasını satam ya. Renekton başkana bak.
Aha. Aha.
Ama öldü ya başkan.
Öldü ya. Neyse.
Başkan.
Kaçtı mı lan? Oh! Oh!
Ne yapıyorsun lan?
Oh!
Adam benden öğrenmiş ya kerata.
Seni mi izlemiş acaba?
Öyle öyle. Belli belli benim plays'im o ya.
Aynen aynen.
Şunu ben bağlayayım da. Burada bir şeyler var mı bakayım?
Zaya, Zaya değil mi?
Şöyle bir kıralım. Göster bakayım Twitch onu. Çakal Carlos.
Bot lane geliyor olabilir size bu arada ama.
Ölmez kanka o ya. Ona var ya. Bir tane tuttursan
Dedim bot lane geliyor diye.
gelecek zaten yani, o iş belli. Bu ne oğlum, sekiz on kişi çıktılar bir anda.
Kog'Maw geldi ama.
Dükkanı kapattı çocuk da nereye kadar kaçacak ya? Ben o arada kuleyi yıkabilir miyim acaba? Bu da yemez. Get la. Şunu da alayım.
Lee Sin geliyor. Aha.
Kanka. Tamam öldü o ya.
Penta sana.
Biliyorum canım, şey çarplı R attı. O kadar salak değiliz ya.
Şey.
Hmm.
Aha.
Alamet patladı bir de. <clears throat> Lee Sin'in beni birebir de yenme şansı yok bu arada da. Ultim yok ama ya. Direkt tekmeledi la, manyağa bak. Kanka oraya girilir mi ya?
Çok iyi hasar attı da.
Oha çıktı bir de.
Aha teleport geldi.
Ne yapıyorsun kanka ya?
Kaçarım ben ya.
Kostüm ne kadar güzelmiş.
Yine Drake'i verdik ki. Abi onu kaçırmaman lazım ya.
Aa, girdi.
Vur bunu.
Güzel.
Oğlum bu Renekton var ya. Ben bu kankamı da götürürüm bu oyunu.
Bence de. Enif, Nvidia da iyi ama.
Nvidia da fena değil ya. Kankalarım fena değil ya.
Bot lane'i saymıyorum.
Bot lane yok kardeşim. Kapalıyız. Şu şu. Şöyle abi bu arada. Good job team değil. Şu kadar. Takım bakım yok başka. Bak gene ölecek o fareli. Güzel param var. Bunu ben bir çarçur edeyim. Şunu bir Merkürleyeyim. Buradan bir Yakup. Tamam. Güzel startladık. seksen iki farmımız var. Dakika on dört. Gayet iyi. Lee Sin'e karşı bayağı öndeyiz aslında. Merkür'ümüzü çıktık. Xayah biraz sıkıntı. Lee Sin hiç dert değil. Başka da bir bok yok. Leona'nın C C'si bizi yoracak bir de. Başka da bir bok yok şu anlık. Çok güçlü ya Trundle.
Hiç.
Güç düşer ya. Isırıyor adamın kafasını koparır atar.
Bak mesela Lee Sin o kadar kill aldı. Hiçbir işe yarıyor mu? Yarıyor.
Yarayamaz. Yarayamaz abi.
Yarıyor.
Hele benim ultiyle çarpım varsa beni kimse kesemez bu oyunda. Ya tabii beş kişinin hasarını kaldıramam da.
Tabii.
beş olmaz da.
Kaç olur?
iki bilemedin üç olsun. Ama üç kişiden de bu maçta üç kişi değil. Bu maçta iki kişiyi tutarım da üçüncüsü büyük gelir. Hmm. Kim gelecek abi de?
Kimse abi?
Belediyeden adam mı çağıralım? Gelecekse gelsin biri artık. İki saattir burada bekler.
Kimse gelmiyor abi.
Gelen yok mu ya? İyi ben solaya çıkıyorum o zaman. Çıkamıyorum. Şuradan çıkayım. İki saattir bekliyorum. İki.
Ne bileyim, midi salmışlar bunlar. Mid diye bilen yok onlara göre.
Aha.
Aha.
Zira. Köpeğini çalan şunların madem. Diğerlerini de bırakacağım. Maksat şerefsizlik olsun. At stun'ı. Kanka bir stun ataydın ya.
Ah. Ya salak Twitch gene gitti orada öldü, gördün mü?
Öldün sen ya. Bu Renekton gene sekiz on kişiyle kapışıyor kankam da.
Ya harbiden o tek başına girmesin ya.
Kanka oraya hiçbir bok yiyemeyiz ya. Oraya giremem ben ya.
Renekton tek başına yakalanmayacak ya. Yeah. You better.
Çok gaza geliyorsun yeğenim.
Aynen.
Vallahi korkmam sana level de sökmez ya. Bu çocuğa hiçbir şey sökmez.
Bir mid be. Çocuğun umudunu kırma be.
Bir cacık olmaz ondan. Ne oluyor lan orada?
Aha.
Adam kayacak şimdi eyle. Defolup gidecek lane.
Girme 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 girme. Twitch'e güvenme.
Aslında iyi yakaladım da. Ka- şeye güvenirim.
Aha Anivia geldi.
Buna güveniriz dedik.
Bir de Twitch killeri çalıyor ya.
O nasıl çalmış harbi onu ya? Babanın takip sayesinde ama.
Tabii tabii. Tabii. Aha oradan da oradan.
Ay ağzına sıçayım sen. Ha buraya kuleyi yıkalım bari.
O ne?
Isırma efekti. Millet kral katili, ben kule katiliyim. Lan niye kızdın ki şimdi, ben onu anlamadım. Hoppa. Arkadaşlar Drake, Drake var. Drake. Bunun resetini almamız lazım.
Aha.
Aha, ula beni dekmelettin la. Sen kimi dekmeledin? Hiç hiç. Hiç sevmem. Saygısız hareketlere asla tavizim olmaz. Asla. Ah! <laughs> Deliriyormuşum ya. Evet, reset yazdım. Bir ben gitmişim base'e. Helal takım. Ha bunu kim alacak? Belediyeden adam mı çağıracağız? Heh, farenin kafasına bak. Ne yapıyor ya?
Ya bir de alamadı şey yaptı ya.
Lan on dört oldu, git base'de bekle <laughs> gerizekalı. E bunu kim yardım edecek bana şimdi?
E, kimse abi?
Şuraya ward da attı. Çok güzel.
Sen yardım mı bekliyordun?
Şuraya çek, şuraya. La şöyle gel la. La nereye gittin gerizekalı? Böyle gelsin ya. Ne oluyor be manyak?
Oha ne yapıyorsun oğlum?
E, oğlan dellendi ya.
Harbiden delilendi ya. Size oraya yardım lazım. Emin izliyorlar abi. Hı.
Ya sen ne yapıyorsun burada kanka ya?
Guide.
Ya ölmemiştim ya.
Renekton çok kötü girdi ya. Relax man de, relax man. Yaz relax man yaz.
Ben nereye soktu ya? Şimdi kavatını ayıracağım böyle, çanta yapacağım ondan. Biz soktuğu yere bak ya. Ejderi de verdik değil mi?
Ay.
Ağzından tutacağım böyle, ayıracağım böyle onu. Sonra derisini. <laughs>
Çanta da yapmazsın adamı ya.
Şuna bak. Hareketlere bak. Gerizekalı. Dürttü beni. Ben bu deliye niye uyuyorsam? Gitsin oynasın kendi ya. Bunlar ne yapıyor bakayım? Sen ne yapıyorsun lan burada? Aslında var ya, baron yapardık da demecimiz zor yeter ya.
Aha, Emir yakıştı. Güzel.
R basacak. Bas artık R'ni. Ah! Konunun benimle alakası yok bu arada. Gel.
Gel abi.
Çocuk iyi cukladı beni. Ya aklıma şey gelmedi benim. Şimdi ben o duvarı adama tutturmasaydım büyük ihtimal yine de girecekti oradan. O yüzden adama doğru atmaya çalıştım da adam iyi ayarladı timingini. Böyle adamın kafasına sıçarlar işte. Bak bir yerden buz çıktı. Bir yerden. Benimkine de neden pillar diyeyim bari. Öyle kolay kolay ölmem ben yani. Biz bu trolü boşuna mı aldık bu oyunda? Bak keder. Kader olarak. Kader olarak ölüyor. Oğlum Çar çok güçlü ya. Niye bu kadar güçlüsünüz Ali Rıza Bey? Bir de adıç madıç da yok ha. üç kişi oyun oynuyoruz anasını satayım. Arada da Twitch bir şeyler vurmaya başlamış. O da uyanmış. Seni alayım da.
Be, orman bizim işimiz abi. Çalmayacaksın onu. Xayah sıkıntı ya. Çok kolay benden kaçabiliyor ultisiyle. Ama Reggaeton başkan fena değil. Şimdi bir tane çivilinin altını yapıştıralım da. Olmadı onun üstüne o bitmeden bir tane aklın sonu da yapıştırabiliriz. Hmm, başarılı. Biz iş yapmıyormuşuz gibi duruyor aslında bu arada. Renekton ve Anivia'nın damage'inden dolayı. Aslında biz yapmamız gerekeni yaptığımız için oluyor bunlar. Bunlar mesela benimle alakası olmayan konular. Bu ne abi?
Böyle böyle satıyorlar.
Yani sata sata doyamadınız derler adama.
Gitme gitme gitme.
Şunu ben bir çalayım da. Ölmem. Ben imam. Ne oluyor burada? Azıcık da şöyle gidelim. Bura boş. Dur bakalım. Ne oluyor lan? Söktürmeyin lan dalağınızı. Kaç.
Aha.
Aha, vardın üstünden yürüdü. Oradan da yürüyecek mi? Aha.
Ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyorsun lan sen burada tek başına? Tak. Gel bir ısırayım. Gel. Allah aşkına. Allah'ın adını. Bir ısırayım la. Allah'ın adını verdim ha.
Aa. Switch öldü lan.
Bir tane daha. Yok mu yardım mardım bir şeyler buraya ya?
Var geliyor Renekton.
Reggaeton.
Kog'Maw minyon alıyor.
Nereye abi? Benden habersiz ya. Ben sana bu konuda ne dedim? Ne dedim ben bu Lee Sin adama? Vallahi bak sinirlendirmeyin ha. Delireceğim yani şimdi. Vallahi çıkarırım pilleri. Adamı durduk yere sinirlendirmeyin diyorum size ya. seksen yediden beri sinirleniyorum. At abi güzel bir duvar oraya. Benim duvar gelmedi. Ulan sen kime vuruyorsun lan? Çıktığında ölür o ya. Ha.
Aha.
Ula dürzi. Şunu da söken.
Öyle kolay ölmem. Ölmem abi.
Dedi sen ölecek misin? Sana falan vuruyorlar ya şimdi.
Oğlum Trundle la bu bomboş çar ya. <laughs> Ölümsüz anasını zaten ya. Enivia da öttürüyor kuşu ha. Aferin lan kuş. Regatona kalsa işimiz boku yedik bu arada.
Ya ya.
Kaldır la şunu. Ya şunu kırmadın mı? İki saattir buradasın ya. Kog'Maw sen bu oyunda ne yaptın ya? <laughs> Ağzına tükürdüm çarı.
Level alması gerekiyor evet.
İngilizce de biliyorsun ha.
Tabii tabii tabii.
Öyle ya, üst seviye, üst seviye. Top tier diyorlar ona.
O ne yapıyor?
Öyle ya. Ya övdük ya.
Ölmesi lazım bir sonraki sen.
Hmm, aklın başı sonu. Şöyle yapalım. Bir tane ufak bir şey alayım ben. Şu kredi bunlara bir boka yarayacağı yok zaten. Şu an iki kere ölmüşüm koca oyunda ya. Şu an altı, beş, iki. Ya bu oyunda yok zaten. Bunu geç. A F K o zaten.
Niye adam için öyle diyorsun?
Ya on yedi kill'de varım. beş kill'de var herif ya. O da yanlışlıkla. Bütün kill'lerde barnağım var ya.
Hangi barna?
Bu an. Şşş, ne bakıyor? Gram ben. Kıyı köşeye vardı atıyorlar. Hiç sevmediğim şey.
Renekton gene gidiyor ölüyor.
Ne yapıyorsun lan? Ulan ne oluyor la burada? Gel bakayım be. Gel bakayım. Adamı. Koydun. Kaş. Bunu da getir. Arttıran var mı? Kafasını koparırım derken ciddi anlamda diyordum ben bunu ya. Şakacıktan dediğimi mi sandınız siz? La Butterfly'ını sıçtırtma şimdi ha. Ya bu da bana damage atacak sanki ya. Ne var ne? Al. Al. Al.
Bütün killerini
Ölmüyorum diyorum ya. Ya bütün killlerimi çalıyorlar zaten. Birebir oldum da görüyorsunuz. Bütün killer bana kalıyor. Çünkü bir kişi var.
Tabii.
O da ben. Bakın. Şöyle. <laughs> Yakala yok. Yok. Yakala yok. Bu salaklarla oyun oyun oynamaz. La gel la. La gel. Ben ölmem. Ben ölmem. Ben imamım. Ben ölemem. Arkadaşlar bu canların hali ne anasını satayım ya. Twitch ne yapıyor? Ulan sinsi şeytan fareli köylü.
Çok güçlü ya Trundle. No joke. Çok güçlü. Birebir de hiçbir fight kaybetmiyor. Bunlardan daha iyi video olurdu. Ama ve lakin elimizdeki malzeme bu. Şu an internetle ilgili bir sıkıntı falan da olduğunu varsayarsak Nvidia Başkan iyi oynadı. Abi benim görevim jungle'lık. Jungle'luk benimki. Jungle'luk yapıyorum abi ben. Bu adamın görevi damage atmak. Bu. Bu kadar ya. Bakalım hasarlara. Bak abi şuna.
<laughs> Bot lane'e bak.
Buna bak ya. Renekton kadar hasar vurmuşum. Bu da rune page'im. Bakın. Abi Trundle şaşmaz. Trundle al. Challenger'a kadar çıkarsın. Ben o tipi Trundle olsam dedesinin yanına kadar giderim ben bunu ha buraya.
Olmadın mı?
Olmadım. Ki ben gidiyorum. <laughs> Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle kaptan. Al. Hadi bakalım oğlum.